Ben Osman Bey. Bilirim ki devlet milletin hanesidir. Devleti kurmaya yürek, milleti korumaya kudret gerek. Ama ben kudretimi ailemden alırım. Güçlü olmak evvela aile olmaktır. Yüreği çelik, kanı deli akan evladım Orhan. Ay maşallah, ay maşallah. Aklı pusadından keskin, yiğitlerden yiğit olan evladım Alaaddin. Oo, sağ. Gözümün ışığı, hanemin neşesi, güzeller güzeli Fatmam. Ve en büyük ailem milletim. Her birinin gözünde aynı düşü görür. Cihana yayılan çınar hepimizin düşüdür. O düş ki tek bir sancak altında dev bir aile olmaktır. Devlet olmaktır.